Yine bir gün oturmuş oyun oynarken bir an aklıma şu soru geldi. Lan acaba Minecraft'ta çirkin plankton mu eklesem lan? Öncelikle şunu demek isterim ki maaleseftir ki tam ortada kayıt bozulmuş. Bu yüzden tam yarısından başlamak zorundayım. Aslında daha küçük bir plankton yapabilirdim fakat benim isteğim birazcık daha büyük ve komik olmasıydı ve ki e, benim gölgelendirmem o kadar iyi değildir. Üstelik çok ama çok az bir yeri boyayacağım için yüzü pek de güzel olmadı. Sizden isteğim bir sonraki video için hangi karakteri yapayım onu belirlemeniz. Ve sonunda bitti. <laughs> Bu ne oğlum? Oha, sese bak lan. Bu ne? Bir sonraki videoda hangi karakteri ekleyelim siz belirleyin.